Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere çok amaçlı olarak kullanacağınız yeni bir örgü modeli hazırladım. Modelim 2 ilmekle yapılıyor. 2, 4, 6, 8, 10 şeklinde 2 ilmeğin katlarını ayarlamanız gerekiyor. Ben bu şekilde bir 34 ilmek hazırlayarak lastik ördüm. Sonrasında modelime başlayarak göstermek istiyorum. Önce lastiğimizi hazırlıyoruz. Şu anda örgümün arka tarafındayım ve ilk sıradayım. İlmeklerimi sıra boyunca ters olarak örüyorum. Bu kısmı biraz hızlıca geçmek istiyorum. Vaktinizi almak istemiyorum. Bu şekilde lastiği hazırladıktan sonra arka sırada bir sıra ters örerek ilmeklerimize başlıyoruz. Örgümün ön tarafındayım ve ikinci sırasındayım. Bu sırada ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. Modelimiz arka sırada kuruluyor. Bu yüzden ön sırada ilmekleri bir sıra düz olarak örüyoruz. Herhangi bir işlem uygulamadığım için bu kısımları biraz hızlıca geçtim. Bu şekilde iki sırayı örüyoruz. Örgünün arka tarafındayım ve üçüncü sıradayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Devamındaki iki ilmeği birlikte düz örüyorum. Bir ilmek şişime doluyorum ve aynı iki ilmeği bir kez daha düz örüyorum. İki ilmekten 3 tane ilmek elde ettim. Sonraki iki ilmeği aynı şekilde birlikte düz ördüm. Bir ilmek doladım ve aynı iki ilmeği bir kez daha düz ördüm. Bu sırada iki ilmekten 3 tane ilmek elde ederek devam ediyoruz. İlmeklerimizi düz örerek topluyoruz. Bir ilmek doluyoruz ve aynı iki ilmeği bir kez daha beraber toplayarak örüyoruz. Burada ilmekleri örerken çok kısa kısa tutmayın. Bakın ben biraz normal ilmek boyundan hafif uzatarak tutuyorum. Çok sıkı sıkıya örmeyin. Böylece modeliniz daha belirgin olacaktır.
Son iki ilmeği birlikte düz örerek topladım. Bir kez ipimi şişime doladım ve aynı iki ilmeği bir kez daha düz ördüm. Kenar ilmeğini ters örerek 3. sıramı tamamladım. Şu anda örgümün ön yüzündeyim. 4. sıradayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Burada ilmeklerim üçerli gruplar halinde. Burada tam ortadaki kalan ikinci ilmeği atlatarak örmeden diğer şişime aktardım. Kalan iki ilmeği birlikte düz örerek topladım. Burada tam ortada kalan ikinci ilmeğimizi atlatıyoruz ve örmeden diğer şişimizi alıyoruz. Kalan iki ilmeği ise beraber düz örerek topluyoruz. Böylece artan ilmek sayısını bu sırada tekrar dengelemiş oluyoruz. Ortadaki ikinci ilmeği örmeden diğer şişime alıyorum, atlatıyorum. Kalan iki ilmeği birlikte düz örerek topluyorum. Ve tekrar 2'nin katlarını elde etmiş oluyorum. Dediğim gibi arka sırada modeli kurarken çok sık sıkıya örmeyin. Hafif gevşek bırakarak örün. Bu sırada normal sıkılıkta örmeye devam edebilirsiniz. Sıra boyunca ortadaki ikinci ilmeği örmeden atlattım. Kalan iki ilmeği düz örerek topladım. Kenar ilmeğini düz örerek sıramı tamamladım. Şimdi bundan sonrasında örgünün ilk başlangıcındaki işlemleri tekrarlamamız lazım. Hızlıca ikinci modelimizi kuralım. Örgümün arka tarafındayım. Sıra boyunca ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Örgümün ön sırasındayım. İlmeklerimi sıra boyunca düz olarak örüyorum. Bu şekilde her modelin arasında iki sıra boşluk vermiş oluyoruz. Dilerseniz bu iki sıra boşluğu artırabilirsiniz. Ama benim tavsiyem aynı benim ördüğüm şekliyle örmeniz olacak.
Örgümün arka tarafına geçtiğim zaman modelimi tekrarlıyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. 2 ilmeği birlikte düz örerek topladım. Bir ilmek şişime doladım. Aynı iki ilmeği bir kez daha düz ördüm. Sıra boyunca her iki ilmeği önce birlikte düz örüyoruz. Bir ilmek doluyoruz ve aynı iki ilmeği tekrar düz örerek örgümüze devam ediyoruz. 2 ilmekten 3 tane ilmek çıkartmış oluyoruz. Örgümün ön sırasındayım. Burası örgümün son sırası. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Burada ortada kalan ikinci ilmeği örmeden diğer şişime aktarıyorum. Kalan iki ilmeği beraber düz örüyorum. Ortadaki ikinci ilmeği örmeden diğer şişime atlatıyorum. Kalan iki ilmeği birlikte düz örerek örgüme devam ediyorum. Burası modelimizin son sırası oluyor. Ve ilmeklerimizin, artan ilmeklerimizin sayısını eski hale getirmiş oluyoruz. Modelimiz ilerledi. Bu şekilde görünecek. Burası da modelimizin arka tarafı. Bunu da farklı bir renkle çalışmak istedim. Herkese kolay gelsin.